Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir konuyla ilgili sizle konuşmak istiyorum. Ve bu konuyla ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Videonun altına yaparsanız ben de bilgilenmiş olurum. Biliyorsunuz LHR kartlarla ETH kazmaya çalışıyoruz ve miner programları %70'ine kadar ETH'yi kırabiliyorlar. Yalnız bu kırma sonucunda inanılmaz bir elektrik yüklemesi yapılıyor. Yani 3070 Ti LHR kart mesela 55H alıyor diyelim ETH'de ama 55H alırken bir 220 Watt'a çıkıyor, bir 200'e düşüyor, bir 180'e düşüyor, bir 260'a çıkıyor. Devamlı bir watt dalgalanması oluyor. Tabi bu watt dalgalanması ekran kartına zararı var mı? Ya da ileri zamanlarda zararı olur mu çok merak ediyorum. Şimdi bu watt dalgalanmasını Hiveos üzerinden size göstereceğim. Normalde hep duvardan bakıyorduk biliyorsunuz. Şimdi HiOS'ta istatistikler panelinde her kartın nasıl bir watt dalgalanması yaşadığını görüyoruz. Onu anlatacağım ben şimdi size. Tabii şu anda ben kendi LHR kartlarla ETH'ye döndüm. Çünkü Ergo çok az kazandırmaya başladı. Şu an en iyi kazanç ETH'de gözüküyor LHR kartlar için. ETH'deyim. Tabii biraz fazla watt çekiyormuş gibi geliyor. Onun haricinde çok fazla bir dalgalanma var. Watt dalgalanması var. Ondan dolayı ben tedirginim. Acaba anlık yüklemelerde ekran kartına herhangi bir sıkıntı verir mi vermez mi diye insan tereddüt etmiyor değil. Bir de biliyorsunuz aldığım kartlar garantisiz kartlar. Yani yurt dışından aldığım için bir ay değişim garantisi var. Onun haricinde herhangi bir garanti vermiyorlar. Ondan dolayı da insan korkuyor ister istemez. Ben şimdi bu tarafa alalım. Bakalım her kartta dalgalanmalar nasıl oluyor size göstermek istiyorum. Onun için buraya alıyorum. Evet, şu anda görüyorsunuz 3080, 3070 ve 3060'larla ETH'ye döndüm. Bakın uzun bir süre 4 gündür açık, 2 günde miner programı da rest atmamış. 4 gündür stabil olarak çalışıyor. Burada böyle gözüküyor. Herhangi bir dalgalanma da yok görüyorsunuz. 336, 336, 336 H alabiliyorum bu 6 karttan. Tekrar yenile diyelim. 81'e 79, 55, 55, 3060'larla da 32 H alıyorum. Yalnız burada tüketim değişiyor. Ama biz anlık olarak burada çok fazla göremiyoruz. Bunu görmemiz için istatistikler menüsüne tıklamamız gerekiyor. Bu menü aslında çok önemli ve çok güzel bir menü. Ara sıra takip etmemiz gereken bir yer. Bakın şimdi aşağı indiğimde görüyorsunuz minimum 327'ye maksimum 351'e çıkmışım. Ve ortalaması 334H. İşte işin garip tarafı şurada başlıyor. Bakın inanılmaz bir watt dalgalanması var. 1100'den 1070'e 847'ye devamlı iniş çıkışlı. Hatta bunun şöyle bir güzel tarafı var. İstiyorsanız ilk kartımıza bakalım.
Bütün şuradan kaldırıyorum klikleri. Gördüğünüz gibi ilk kartım 3080 Ti 81-82H arasında gidip geliyor. Herhangi bir ciddi bir dalgalanma yok. 82'lerde, 81'lerde bana megahash veriyor. Ama Watt'a baktığım zaman inanılmaz bir dalgalanma var. 200 Watt'a çıkmış, 253'e çıkmış, 279'a çıkmış, 199'a düşmüş. Bakın şu gördüğünüz olay devamlı dalgalanma. Normalde biliyorsunuz diğer LHR olmayan ekran kartlarına bu olayı göremezsiniz. Standarttır, sabittir. Yani 200 watt çekiyorsa 200 watt çeker. Yani 1-2 watt oynar arada. Ama şu an gördüğünüz gibi felaket bir dalgalanma var. Tabi bu dalgalanmanın ekran kartına fiziksel olarak bir zarar var mı yok mu onu çok merak ediyorum. Şu an bir şey yok gözüküyor ama ilerleyen zamanlarda en korktuğum şeylerden biri bu oldu. Acaba bir zarar verecek mi? Çünkü bir güç pompalaması yapıyor. Bir 278 Watt'a çıkıyor. Birden 198 Watt'a düşüyor. Şimdi ikinci kartımıza bakalım. İkinci kartımızda 3080 Ti. O da aynı şekilde görüyorsunuz. Devamlı wattlar çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor. Burada stabil olduğunu görebilirsiniz. 79-80 H arasında stabil olarak veriyor. Üçüncü kartımıza bakalım. Üçüncü kartımızda 3070 Ti. 3070 Ti'mizde 55 H ortalaması var. Görüyorsunuz. Oda da çok fazla değişken var. Bir 135 watt çekmiş. Birden 200 watt'a çıkmış. Uzun bir süre 133'te gezmiş. Tekrar 200 wattlara çıkmış. Görüyor, dalgalanmayı çok iyi buradan takip edebiliyorsunuz. Yani illa duvardan watt ölçeriniz olmasına gerek yok. Hiveos'un bu panelinde, istatistikler panelinde çok rahat bir şekilde hem hashrate ortalamasını hem de watt ortalamasını çok güzel bir şekilde analiz edebilirsiniz. Dördüncü, beşinci kartımıza bakalım 3060'lara. Bakın 3060'larda sabit gitmiş 32 H'larda. Şurada bir kısa bir 23 H'a kadar düşmüş. 23 H'a düştüğünde watt da 80 Watt'a inmiş. Burada görüyorsunuz zaten. Şöyle, evet. 80 Watt'ta 23 H'a düşmüş. H'a düşmüş. Daha sonrasında 100 H, 84 H gibi böyle dalgalanmalar mevcut. Tabi ne kadar ileride sağlıklı olacak ya da kartımıza ne gibi sıkıntı yaratacak hiçbir fikrim yok bu konuda. Ama sizi de bilgilendirmek istiyorum bu istatistikler konusunda. Son kartımızda görüyorsunuz. Son kartımızda 33H Sabit 32 H'da vermiş. Ama Watt'a baktığımızda 100 Watt'tan 78 Watt, 76, 85, 100, 100, 96 gibi inip inip çıkıyor. Burada zaten toplam watt'ı görebiliyoruz. Ortalama 1K 1000 Watt çekiyor. Ve burada da az önce söyledim. Ortalama 334 H alıyorum ben bu 6 karttan. 351'i görmüş, 327'yi de görmüş ama ortalamamız bu şekilde. Siz de istatistikler kısmından kartlarınızı, LHR kartlarınızı buradan takip edebilirsiniz. Hepsini klikleyelim. Evet, bütün total kartların H'ını da watt'ını da bu ekrandan takip edebiliyoruz. Tekrar genel bakış yapalım. Şimdi dediğim gibi çok fazla yüklenmiyorum kartlara. Hatta bunlar da tabii 3000 üstüne çıkmadım kesinlikle. 2700 bile belki biraz fazla olabilir ama ben ideal gördüm. Zaten Gainward'lar fazla ısındığını söylemiştim ben size. Şu an oda sıcaklığı 26 derecelerde. Arkamdaki kapı açık, biraz sirkülasyon yapıyor. Ama gene de Gainward'lar, fanlar %100'den aşağı düşmüyor ve 57-59 derecelerde. Galakuralar gayet serin çalışıyor. 48-49 derecelerde, fanlar da %70'lerde. Elsa marka 3060'lar da 48-47 derecelerde, fanlar da %70, %40 arasına gidip geliyor. Yani Gainward 3080 Ti haricinde diğer ekran kartlarında ısı sorunu ya da fan sorunu yok. Siz de görüyorsunuz. Ama Gainward marka 3080 Ti'lerde hem ısı sorunum var hem de fan hızlı çalışıyor. Dediğim gibi önümüz kış olduğu için ciddi bir sıkıntı yaşamayacağım. Ama yaza doğru nasıl bir güncelleme yaparız? Petlerimi değiştiririz ya da neler yapacağımıza yaza doğru karar vermek istiyorum. Allah uzun ömür verirse. Tabii öyle bir fikrim var, öyle bir düşüncem var. Görüyorsunuz 4 gündür Ethereum kazıyorum. LHR kartlarımla. Gayet de güzel gidiyor. Hemen What to Mine sitesinden istiyorsanız bakalım. Kazançlar neymiş? 2 tane 3070, 2 tane 3080 Ti, 2 tane de 3060 LHR kart olarak işaretledim ve hesapla diyorum. Evet, hesapla dediğimde elektrik çıktıktan sonra en fazla kazandıran Ethereum oluyor. Bunun yukarıda olmasının sebebi elektrik çıkılmamış halinden dolayı. Raven üstte gözüküyor ama şu an en iyi kazandıran Ethereum 15 dolar para bırakıyormuş. Biliyorsunuz ben uzun süre, uzun süre Ergo kazmıştım. Ergo 11,5 dolara kadar geriledi. Bu gerilemeden dolayı daha fazla Ergo'da kalmak istemedim. Kartlar Biraz daha ısınsın, yapacak bir şey yok diye düşündüm. Ondan dolayı Ethereum'a geçtim. Ve Ethereum kazıyorum. Şu an gördüğünüz gibi bu kadar para bıraktığını söylüyor. Tabi ROI'ler uzadı. Madencilikteki gelirler düştüğünden dolayı bu zorlukla da alakalı paraların, kripto paraların fiyatlarıyla alakalı değişken olarak tabi bu günlük gelirlerimiz artıyor, düşüyor. Normalde demiştim 9 ayda amorti edecek 3080 Ti'ler şu an 14-15 aylara kadar çıktı. İleride gelirler daha düşerse ROI süresi daha da uzayacak. Ama gelirler artarsa ROI süremiz biraz daha kısalabilir. Whatmine sitesinden de gördüğünüz gibi böyle bırakıyor. Ondan dolayı ben de Ethereum'a döndüm. Ethereum'da bu şekilde kazım yapıyorum. Ve istatistikler menüsünden de wattların dalgalanmasını az önce benim yaptığım gibi görebilirsiniz. Tekrardan videoyu bitirmeden önce bu watt dalgalanması ekran kartları için ne kadar sıkıntılı hiçbir fikrim yok. Çünkü LHR kartlar yeni çıktı. LHR kartları çözen miner programları bu işi yeni yapmaya başladılar. Ondan dolayı devamlı LHR kartları çözmesinden dolayı bir dalgalanma oluyor. Çünkü miner programı çözüyor, çözemiyor. Devamlı bir watt pompalaması, yüklemesi yapıyor ekran kartlarına. O yüklemeden dolayı da ekranda gördüğünüz gibi watt dalgalanması oluyor. Umarım uzun vadede ekran kartlarının başına bir şey gelmez. Zaten ben Ethereum kazmıyordum bu LHR kartlarla ama dediğim gibi diğer altcoin'ler getirisi düştüğü için Ethereum'a kaydım. Ama diğer altcoin'lerin getirisi yükselirse Ethereum'da kalmam. Diğer Ergo'dan, CFX'ten ya da Raven'e dönebilirim. Ama bu haliyle Ethereum kazmak zorundayım. Çünkü diğerleri ciddi anlamda düştü. Bu video ile ilgili başta söylediğim gibi yorumlarınızı çok merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu watt dalgalanması hakkında? Kartlara zarar verebilir mi? Daha teknik detaylı bilgi sahibi olan insanlar olabilir. Onların da görüşlerine ihtiyacım var. Benim ciddi anlamda teknik detay bilgim yok. Ondan yorumları çok önemsiyorum bu video ile ilgili. Ve haricinde kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hayırlı günler diliyorum.